Ayda. Ayda.
Haksız galibiyet.
Aynen öyle. E92 kaybetti.
Nasıl kaybetti?
Of Corvette ne yapıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir video sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar gece gazlaması Vol 2 diyorum. Bu video özel bomba like'larınızı bekliyorum. İlk videoyu bayağı beğenmişsiniz. Çünkü Atahan Konya kardeşim videomuzu coşturdu. Yani kendisi tekrardan aramızda, bu arada tüm arkadaşlarım yine aramda. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim,
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
eyvallah. Sağ olasın.
Arkadaşlar arabalarımız gördüğünüz gibi efsane. Ben şöyle ilk kendi aracımdan şöyle göstermek istiyorum. Bende beyaz bir GTA var. 600 beygir civarında falan, öyle fazla beklentim yok. Stok diyelim arabama. Onun yanında gördüğünüz gibi siyah GTA var. GTA'ların yan yana çektik Mert'te. Mert seninki kaç beygir kanka? Ekstran falan var mı?
Kanka, ben ne yok stok. Fabrikadan yeni aldık.
O zaman
Aynı senin bilgiler de.
senle güzel bir deneme yaparız. Burada gördüğünüz gibi Kaan abi var. Kaan abi çılgın bir Supra ile gelmiş. Görüntü olarak efsane. Abi senden de birkaç cümle bekliyoruz. Arabalarını neler yaptın merak ediyorum.
Ya ben şimdi herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Yani burada söylersem pek çoğunuz buradan geri eve döner. Erken eve dönüş olur sizin için. Ben o yüzden rakam belirtmeyeyim.
Ayda.
Yolda görüşelim.
Ayda.
Yolda bakalım neler olacak, öyle söyleyeyim şimdilik.
Anladım. Burada Corvette C7'miz var. Corvette'cim, Atahan'cım bugün Corvette almışsın. Eski bini bırakmışsın. Ne yaptın? Takla attın. Eski bini sattın 700 bin lira herhalde.
Evet. Takla atınca bir fiyat 200 bin koydum üstüne. Hemen çat diye sattım sahibinden de.
<laughs> Anladım.
Bugün bir C7 alayım dedim. Amerikan'a geçeyim artık dedim. Biraz hızlı bir geçiş oldu dünya boyu.
Anladım. <laughs>
İşte Japonya'dan Amerika'ya. Bakalım, ben de stok gibiyim. 570 civarındayım.
Anladım.
Ama biliyorsun beni. Beni biliyorsun.
Burada vay.
C6 için gitti de C7 aldı geldi.
Burada çılgın 106'cı 106'cı parayı bulmuş arkadaşlar. Göme mi buldun kardeşim? M3 E92 nasıl bir geçiş lan bu? Oğlum en son M3 106 ile şey yapıyordun lan.
<laughs> Takla atıyor.
Popcorn'u 106 takla atıyordun lan.
Aa, yeri ayrıdır.
Ne yaptın? Nereden buldun bu parayı Turgut kardeşim? Araban kaç beygir? Bana bunları söyle.
Evet, anlatırım. Aracım 450-500 beygir. Buradaki tüm dengim olan araçlara rol talebi.
Tamam fazla konuşma.
Tek kısaca.
Ve burada arkadaşlar şirketten yeni çıkmış bir neydi bu beyler? Maserati.
Quattro Autoporta
Quattroporte GTS.
Ha, Soner'cim ne yapıyorsun?
GTS.
Ahmetciğim bir dakika telefonla konuşuyorum. Hulusi aynen hisselere aynen yolla bana yarın. Aynen.
Abi adam şirketten çıktı gazlamaya geldi.
Kapa hadi işim var hadi.
Bu öyle bir araba.
Hadi görüşürüz.
Baksana şu görün.
Kim davet etti ya? Kim davet etti sonra?
Abi benim
Baksana gelmiş şuraya.
Hulusi.
şeyim ya. Benim bir tanışım abi. Ben çağırdım dedim abi.
Ha öyle mi? Misafirliğe geldi, anladım.
Evet.
Soner'cim sen de hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Şirket spek diyorsun.
Eyvallah sağ olasın.
Peki araban ne diyorsun araban hakkında?
Aynen.
Neler diyorsun?
Ya 450 beygir aile arabası işte bununla tatile falan gidiyoruz.
<laughs> Oğlum Soner niye hızlı hızlı konuştu?
İşte M3 falan görüyoruz.
Soner Eminem'e dönüştü. Bir de-
Hayır, telefonun diğer ucunda müşteri bekliyor ondan o.
Ay. <laughs> Bence Discord mu satlarını bilmiyorum da çok değişik bir korku.
Aynen öyle.
Oğlum efsaneydi lan, siz de fark ettiniz değil mi?
Evet.
Şey oluyor ya, iPhone'da iPhone'da hani bir sesli komut yapıyor ya telefon, biliyor musunuz?
Yalnız ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Aynı onun gibi oldu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Aile arabası dedi, 450 beygir dedi. Ben bu işi anlamadım ya.
Abi
Abi değişik bir araba.
Nasıl aile arabası?
sonuçta E60 M5 de bir aile arabası abi. Evet
Burada
Neyse o
Turgut'cum.
bir dakika bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, sesten Supra'nın fan sesi geliyor. Sesleri kapatmıştım videonun başında çok fazla uğultu olmasın. Şimdi sesleri açtım.
Fan değil, benzin pompası.
Ha ben benzin pompası.
benzin pompası o.
Tamam olsun, onun da içinde bir fan vardı.
<laughs>
Dönüyordur oğlum, çaktırmayın. Efsane bu arada, babam da yine odaya gelmiş arkadaşlar. Babam için yine like atmayı unutmayın. Kapat kapıyı baba.
Abimiz için bir like istiyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Hadi şimdi çıkalım. M3E92 seni önden alıyorum. Ben de M3E92'nin arkasına çıkacağım ya.
Ben aynen ben en son geleyim.
Ha tamam, Atan çıksın. Tamam.
Arkadan en son geleyim ben.
Atan çık. Abi M3E92 oradan yanlayarak çıkacak derken.
İstop ettirdiler arabayı galiba.
İstemiyorum.
Aynen. Tamam. Tamam.
Misafirimiz önden gitsin.
Aynen. Ne yaptın, hallettin mi şirketin hisselerini?
Turgut sağdan.
Hallediyoruz ya.
Tamam. Arkadaşlar arabamın içi de bu
Sekreter hallediyor.
Sağ
şekilde bu arada, merak edenler varsa birazdan daha detaylı gösteririm.
Sen abi.
Oğlum GTR'ın da efsane. Bu arada yorumlarda falan hep GTR istiyordunuz. Bir sonraki gece gazlamasında.
Oğlum ben buradan nasıl döneceğim?
Yakında daha güzel bir GTR geliyor. O yetiştiremedik biliyorsun abi.
Abi misafir yanlış yerden gitti galiba. Misafir sen dönüp gelirsin.
Yok yok, oradan dönmez diye ileriden döndü.
Lan oğlum misafire niye yolu tarif etmedin Atan? Adam dur bakayım, ben de döneyim.
Ya ben onun aslında navigasyonuna dedim sekreterine gir diye de o büyük ihtimal evin yolunu <laughs> koymuş.
<laughs> Geliyorum.
<laughs> Yanlış şekilde giriyorduk abi.
Sekreteri evin yolunu koymuş.
Geliyorum beyler, arkanızdayım.
geldi aynı arabası.
Oğlum görüntü çok iyi değil mi ya? Bugün var ya efsaneyiz. Oğlum C7'nin falan gidişe baksana ya. <laughs> Ata'nın tamponu bir öptüm. Şöyle sağa doğru geçelim.
Ya benim arabalarımın hepsi niye hasarlı oluyor ya?
Oğlum daha pahalıya satıyorsun, çaktırma. Beni geçin beyler. Şirket Spek. Şirket Spek değil lan, neydi bu? Adam öyle değişik bir araba ki ne diyeceğimi bulamadım.
Maserati de ya gerçi.
Of arkadaşlar bir sonraki bölümde Supra kullanayım mı peki?
Flyby mısın peki?
Onu da yorumlara yazın. Supra çünkü efsane ya.
Supra'yla bir gece gazlaması isteyen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtsin. Biz de topluca bir gece gazlaması yapalım yine.
Aynen öyle. Basın abi, basın basın.
Sağdan mı?
Yo, düz çık, ileriden U yaparız aynen.
Yo yo, düz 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 soldan. U yaparız aynen.
Abi aile arabası önümde gitmiyor. Bas biraz abi.
<laughs>
Şöyle şuradan yavaş yavaş şey alalım.
Yavaş.
Aynen. Nasıl bir konuşma?
Yavaş yavaş yalım.
<laughs> GTA'da el freni çekip dönmekle sevdaya dahil mi? Ben direkt abi Mert Atacan'a rol talebi açıyorum. İlk rol talebi benden. Geliyor musun Mert?
Gel.
300.
Gel gel hadi.
Tamam. Tamam. Beyler biri sayabilir mi?
Kaan abi yanlarından falan.
Başla deyince. Biri saysın. Atan say.
Tabii.
3, 2, 1, başla.
Hadi oğlum. Mert stok falan değil abi. Basmış arabasına ufak bir şeyler eklemiş belli ya. Bu kadar fark olmaz.
Ha, bizde bir şimdi yani atak.
Atan ne yapıyorsun? Oğlum abi manyak ya. Bu çocuk Atan çıldırmış ya.
Amerikan aldık diye Japon ruhumuzdan vazgeçmedik. Çay.
Oğlum babam yine arkadan bağırıyor efsane.
Benim <laughs>
Abi Supra'ya bak Supra'ya.
Ay.
Kesicide geçiyor ya bir de.
Yavaşlayalım.
Şirket spekler arkada kaldı. <laughs>
M3E92 nerede ya?
Emiş tam.
Bu arada arkadaşlar Atan da yani yakın zamanda ayarlayacak. M3 E92'lerle efsane bir video gelecek değil mi Atan?
Bakalım yabancı arkadaşımız bize bir geri dönüş sağlarsa yapacağız
Hayır.
<laughs> Maserati benim arka şeyi aldı abi.
E92.
Pardon sana.
Sıkıntı yok ya, hisseler geldikten sonra ayarlarız.
Ahmet bir talep açıyorum sana Ahmetciğim.
Tamam. Bana mı? Gel.
Evet.
3 kişi basalım o zaman. Yanımıza birisi daha gelsin. Şirket Sipet de, şirket Sipet ne lan?
Gelin gelin.
<laughs> Şirket Sipet de gelsin.
<laughs> Süper.
Oğlum bugün konuşamıyorum. <laughs>
300'e düşelim.
Tamam.
Oo.
Diğerleri de emniyette dursun. Tamam. Kaan abi sayabilir misin sana zahmet?
Bana 3 çok ölü kalıyor ya. 3 çok ölü kalıyor bana.
Tabii sayıyorum size. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Tamam. 3, 2, 1.
Şirket önceden bastı aynen.
Şirket önceden bastı. Acelesi var galiba kanka.
<laughs> Buradan yeni.
Toplantısı varmış.
Aynen öyle.
Şirkete lek.
Mert aynamda öyle bir geliyor ki beni korkutuyor şu anda var ya.
Hadi bakayım. Corvette'i yenecek miyim çok merak ediyorum. Abi Nosa nasıl basıyor? Bak bak Nosa nasıl basıyor ya.
Ya notum var, o yüzden Mert beni geçiyor değil mi? Peki GTR'le yan yan viraja girmek sevdaya dahil mi Ahmet?
Oo! Ben var ya öyle bir top oldum ki videoda izlersin var ya. Şu traction'da bir seviye açayım ya. E92 ile kim deneyecek ya?
Ben bir deneyeyim ya
Dene dene.
Soner dener ya.
E92'de.
Tamam sonra dene.
Gel bakayım Murgut Mefe.
Tamam bizim önümüze geçin de deneyişinizi <laughs> göreyim, arkada denemeyin.
Yan.
<laughs>
Geliyoruz geliyoruz.
Soner Turgut nerede kaldı abi?
Bahisleri alalım şimdi sonra kaç boy yiyecek?
Turgut 106'dan sonra basmaya korktu abi. <laughs> Baksana.
Abi her araba kazalı bu gece gazlamalarından sonra çıkmayalım gerekirse.
Büyük oldu. Büyük oldu.
Gel 2'de 60 Turgut.
2 daha oğlum 106 mısınız?
77.
<laughs> Çık 300 yap lan
<laughs>
Benim devre.
gariban.
Ruhu fakir.
Ay ay ay.
Sen kimdir abi?
Opel Corsa ile şey Karaduman yazılımlı şeyle <laughs> 106 kapıştırıyorlar.
3 3 2 1 başla.
Bastı bu arada ama olsun.
Bakıyoruz.
Kardeşim iki kapı fazla.
<laughs> Ooo, hayda.
Aa, oo.
Hayda.
Haksız galibiyet.
Aynen öyle. E92 kaybetti.
Nasıl kaybetti?
Of Corvette ne yapıyorsun?
Gel buraya. Çavdar.
Oo, pedalım kaydı ayağımın altına.
Bırak şimdi bırak gel.
Oo. G.
Ay ne oluyor? Sonra <laughs> gemiyle makasa girdik, çok tehlikeli oldu.
Gemi lan harbi gemi, şuna baksana.
7.30'dan uzun mu acaba?
Oha.
Bizim 7.30'dan mı? Aynıdır bence.
Evet arkadaşlar, gece gazlaması da 7.30'u da dahil edelim. <laughs>
<laughs>
Of! Oğlum ne güzel geçtik lan öyle. E92'nin gelişe bak.
Mert deneyelim mi seninle bir?
Yok yok abi, Allah korusun.
Gel bir deneyelim ya, olmaz. Gel.
Soner sağa çıktın.
Tamam dinleyelim hemen gel.
Ben bir top speed
Soner.
Ahmet bizi
deneyeceğim. Top speed deneyeceğim mi?
Ben
arkadan biz bir deneyerek geleceğiz.
Tamam abi. 306, 307, 308.
Gişelerden sonra basalım ya. Bu gişeler geliyor galiba.
Aynen gişeler.
Aynen aynen.
Şeyler.
Ringo ringo gişeler.
Ahmet yan yan geçiyorsun yalnız gişelerden.
Aynen öyle. Ne oldu, gitmiyor mu?
Tünelden çıktıktan sonra biz kurulur basarız.
Gitmiyor mu?
310'la gidiyorum ya benim mesele.
Ben bu yankılı açmadım mı şey tüneli ya?
Ağaçtan yankılı.
Yankılı.
Yankılı bendeki de.
Bana niye yankılı gelmiyor acaba?
Ne oldu, solda mı kaldı? Ahmet Akpunar.
Top speed geçmiyor 319 sizin.
Benim 311'deyim şu anda.
Hey gülüm be.
Bir bakayım. Top speed.
Hadi görüşürüz gençler.
Ne yapıyor top speed?
Oh!
Yavaşlarsanız deneyerek geleceğiz.
Tamam abi yavaşlıyoruz. Sağa geçelim Atan. Sağda bekleyelim.
Sağ değil, solda kalın bence.
Ben bir top speed deniyorum. Bu arada benim daha altın var. Ben 5'te 340'ım. Nasıl yani? Nasıl yani?
Nasıl yani? O zaman
Nasıl yani?
Kaçta kaç Kaan abi?
emniyette duralım ya. Emniyete geçin Atan.
3'te basalım mı? Uygun mu sana?
Olur.
120.
Tamam.
Emniyetteyiz Kaan abi, ona göre gelirsiniz.
Sayın, sayın.
Ama hiç emniyette değilim.
3, 2, 1. Bakalım nasıl geçecekler. Gazdan ayağınızı çekmeyin abi. Bakayım geliyorlar. Gözüküyor ileriden. Abi geçişleri duymak istiyorum ya. Efsane olacak. Oo, Supra boy boy. Arkasına yapış yapış yapış. Bir de ileride duralım. M3 E92 şöyle bir sıfır şov yapsın bize. Ne diyorsunuz?
Olur.
Şöyle bir yolu kapayalım abi.
Görüşürüz şirket.
<laughs> Şirket.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Turgut. Bir dahaki doğum gününe söyle sana 3 tane daha
Ahmet!
Abi
E92
Alma rüzgarımı alma.
1,5-2 milyonluk GTR'ın perte çıktı ya. Hayda. Burada duralım. E92 dönsün. Ne diyorsunuz? E92 nerede? İleride mi?
Bu arada ben de dönebilirim yani. Hiç sıkıntı yok.
Ben de dönerim yani ya. Konu dönmeye
Aylarım.
Tamam bak duralım.
gelirse.
Duralım abi. E92 dönsün sonra dönebilen dönsün. E92'cim. Dön bakayım. Arabanın önce bir şey yap. Biri bana vurdu ama olsun. Tamam lastikleri fazla bitirme. Bu gece hızlı oldu biliyorsun. Eve de gidebiliriz. C7 sendeyiz. C.
Dön bakayım. Kapadım yolu.
Hele.
Launch kalkış yapacağım ben.
Şimdi birazdan trenle nasıl dönülür onu izleyeceksiniz.
Hele hele. <laughs> Tren. Ver ver ver.
Yola sığacak mı? Aman.
<laughs>
Oo,
Dedim dönsem mi
Şey vardı ya. <laughs> Corvette C6 131'e çarp.
Tofaş.
131'e çarpıyor hatırladınız mı?
yanmıyor.
Dönsem mi dönmesem mi kararsız kaldım videoda.
Oğlum çok iyi döndü. Peki ben GTR'da döner miyim?
Supra.
Supra dönsün, Supra dönsün aynen. Dön Supra.
Supra'yla ben dönmem abi. Ben şu an bu arabayla bir rezillik yapmam yani. Ben launch kalkış yapacağım.
Abi dönmeyecek misin? Dönmeyecek misin?
Ben kalkacağım.
Ben GTR'la döneceğim, sen Supra'ya dönmüyorsun ha.
Dönmem abi. Yazık günah ya bu arabaya.
Ben Kaan abiye sıfırdan bir drag talebi sunuyorum bu arada.
Hayda.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Abi GTR'la dönen adam her şeyle döner.
Aa, gerçekçilik dışı.
Tamamdır. Supra'nın kalkışını çekmek istiyorum.
Kaan abi bir sıfırdan bir Supra kalkışı alalım mı seninle beraber? Gel.
Ha, tamam. İkinizi çekiyorum Atan kalkın.
Abi gelsene. Telsizi koptu herhalde onun.
Adamın gelişe bak gelişe. Atan kalkın kanka. Maserati bir yakma kanka, sessiz ol.
Say,
Supra'yı duyalım.
say kanka.
Abi sese bak.
Saysana.
3, 2, 1. Of of of.
Adamın arabası turbo, benimki atmosferi kalkmadı. Oldu.
<laughs>
Abi Supra deli bir şey ya.
Adamlar uçtu gidiyor ya. GTR'da arkada kaldım. Ama bir Supra gece gazlamamız var bence. Arkadaşlar da yorumlarda yazsın.
Var var.
Ben yakıt tasarrufunu aldım gidiyorum ya.
İş görüşmesindeyim.
<laughs>
Ben şöyle biraz kendimi gerilerde bir unutturayım ya azıcık.
Of Soner.
GTR'ın geçişi misin peki?
Abi bu harbiden tren yani.
Öf adamlar şekil ya.
Altımızda milyonluk araba var diye makas da atmayacağız değiliz yani. Değil mi Atacansım?
Soldan mı gideceğiz?
Düz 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 düz.
Düz düz.
Tamam.
Arkadan tehlikeli bir şey geliyor.
Belli ki Kaan abi kaptırmış geliyor.
Of, Supra'ya bak, Supra'ya, Supra'ya bak. Oo, o nasıl bir geçişti be.
Oo!
Supra için arkadaşlar şöyle bir open'ı açacağım.
O zaman yanıma doğru gel.
Tamam. Ben geçeyim seni, sen sonra beni bir daha geç.
Atan.
Abi şeridinden taşmışsın. Benim araba gemi gibi.
Ne?
Peki E92 M3 nerede?
Gemi gibi mi?
Şu ileride viraj daha var. Orada ben bir ondan biraz şovu bekliyorum ama 106'dan M3 E92'ye geçen adam ne yapabilir ki onu da merak ediyorum.
Yakında yeni 106 sahnelerde Ahmet.
Ayda. Oğlum milyonluk araba buluşuyorsun da 106'ını övmezsin.
<laughs>
Ahmet iç kameradan sürdün mü?
Biraz sürdüm. Şu an çok zorluyorum şartları. Şu anda işteyim kanka. Biraz da işten süreceğim. E92'ye geçsin. Ben de şimdi işten süreceğim biraz. Supra'nın aklını aldım. Şimdi o da gelsin benimkini alsın.
<laughs>
Düzlüğe geçelim mi?
Mert sağa gel. Flyby yapsınlar yanımızdan.
Aile arabası yanlıyor.
<laughs>
Aile arabası deyip geçmiyor.
Bu bir gemi.
Oy! Oy!
Oğlum Supra'nın var ya bir gelişi var.
Oy.
Bir de gidişi oldu.
<laughs> Bir de patlayışı.
Ses mükemmel de var ya.
Soner, sen o kadar çok yavaşlamışsın ki o kadar beklemedim.
E92 neredesin? Geç bakayım hele.
Benim hatam tabii de.
Corvette.
Tünelin içinde peki bir sıfırdan kalkmam yok mu?
Kopartabilir misin? Kalk abi. <laughs> E92'yi beklemiyorum artık, vazgeçtim.
<laughs>
Oğlum E92 dediğim bak. Arkasını atacak.
Sanki dağıtır.
Bu araba
Kalk abi.
Ahmet.
O
Vay Honda.
BMW E90.
106 da baktıramaz arkası.
Bu araba BMW E92 araba.
Kalk abi. Abi sese bak. Adam tüneli yardı ya.
Gelin de size.
Bir ses geliyor uzaklardan ama.
Gelin de size aile arabasının marifetlerini göstereyim.
Oğlum sen kafayı yemişsin.
Daha evden bundan 3 tane daha var.
İleride viraj var, yavaş gelin.
Adam aile arabasıyla hem yanlıyor hem gece gazlamaya çıkıyor. Şuna bak.
Evet.
<laughs>
Mert sese ne diyorsun ama?
Bu E92 M3 hararet mi yaptı?
Aa!
Eyvah.
Corvette. Artık hallederiz.
Kanka koliler büyük geldi.
Pastacılar da hallederiz.
Hallederiz.
Yavaş yavaş.
Oo, kafadan kaydı.
Oo. <laughs> Oğlum, oğlum tamponunda şey yaptım lan bildiğin.
Gördüm.
Ay arabayı tutamadım yolda.
Beygiri belirsiz Supra'ya selektör yapıyorum. <laughs> Nasıl bir deliyim?
Yapma. <laughs> Manyak olursun kanka, yap.
Öyle bir şey yok.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Onu ben şey yaptım.
Deli. Ha, abi Supra'ya selektör yapıyorum, yol vermiyor, ben anlamadım. Ben bu zamana kadar çıktığım hiçbir sol şeritte geride kalmadım. Aa!
<laughs> Oh, aa!
Abi. <laughs>
Evet o zaman şöyle ben
Ay ay.
Kazalı kazalı milyonluk arabalar.
<laughs> kazalı kazalı milyonluk arabalar cidden. Bu aralar kazalar üstümüzden gitmiyor arkadaşlar. Pite attım böyle beyler, siz de istiyorsanız bir pit atın.
Ben de atayım size.
Aynen. Beyler videoya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı ve eğlenceli bir video oldu. Biraz sessiz kalabilirsek.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Yok siz ya da ses yapın, ben oyunun sesini kapattım abi. Aynen kafam rahat. İstediğiniz gibi bağırın çağırın arabalarla tabi.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Beyler bu arada geldiğiniz için harbiden teşekkür ederim arkadaşlar. Saat gecenin yine geç saatleri. Yine böyle videolarım falan hasta olduğum için gelemedi. Tekrardan böyle işte geçmiş olsun falan denediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun başında dedim hatırlamıyorum da. Öyle yani bir gece gazlaması yaptık GTR'larla falan. Eğlenceliydi bence. Özellikle Soner bizi videonun başında çıldırttı ama. Adamın dibi ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.